Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Heyecan var mı?
Biraz.
İstanbul trafiği seni ürkütüyor mu?
Sen yanımda olduğun için hayır.
Wow.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ünlü yapımcı ve sunucu Acun Ilıcalı çocuklarına düşkünlüğüyle biliniyor. 4 kız çocuğu ve babası, bir kız torun sahibi olan ve kızlarına olan bağlılığı ile tanınan Acun Ilıcalı, Zeynep Yılmaz ile olan evliliğinden dünyaya gelen kızı Leyla Ilıcalı'ya lüks bir araba hediye etti. Acun Ilıcalı'nın kızına hediye ettiği araba ise sosyal medyada gündem oldu. Ilıcalı kızıyla birlikte dün İstanbul trafiğine çıktı. Kızına hayırlı olsun, heyecan var mı? İstanbul trafiği seni ürkütüyor mu diye sordu. O esnada araç kullanan Leyla Ilıcalı'nın teşekkür ederim sen yanımda olunca değil cevabı ise Acun Ilıcalı'yı duygulandırdı.